Evet dostlarım, kısa bir haftayı da bitirdik. 20 Mayıs itibariyle 100 binden başlayıp 116.547 ile devam eden yolculuğumuzda portföyüm hala %16,55 artıda. Borsa bunun yaklaşık olarak %10 daha aşağısında, 10 puan daha aşağısında 6,23. Şimdi burada en büyük şansım ne? Dağılımlı vaziyette 30 ile 50 arası hisseyi dağıtıyorum. Ve 30-50 arası hisseyi dağıttığım zaman da en düşükten başlayıp yavaş yavaş düştükçe bunları alıyorum. Bunu daha önce anlatmıştım. Şimdi grafiğimi izleyelim dostlarım. Grafikte de görüldüğü gibi hala mavi olan tabii benim varlıklarım, kırmızı kavun içi olanlar borsa endeksi. Grafikte olduğu gibi hala aradaki makas daha açık vaziyette devam ediyor. Ve şu anda borsaya göre oldukça iyi durum olduğum buradan grafikten görsel olarak daha iyi anlaşılıyor. Şimdi portföyüme kısaca değinelim. Evet dostlar, bugün 38 hisseyle haftamızı kapattık. Toplamda ne kadar kar ettik bu hafta? Hemen hızlıca bakalım. 2703 lira 97 kuruş karımız var bu hafta. Nelerden kar ettik? En son bugün itibariyle Nibaş Beton'dan ve Nural'dan kar ettik. Yine %5'in üzerine gördük de sattığımızdan dolayı Nibaş'tan parçalı alımlarda gördüğünüz gibi yani 8 9.41'den aldığım hisse var. 8.78'den aldığım hisse var. 8.86'dan aldığım hisse var. Bunların hepsini 10.01'den sattım. Ortalama %10'un üzerine bir karım oldu yaklaşık olarak. Yani miktar küçük de olsa prensibime sadık kalıyorum. %5'in üzerine yapıyorum. Aynı zamanda Nurol Gayrimenkul Yatırım'da son dakikada sattım. %5'in üzerine sattım. Miktar küçük, yine 1000 küsür lira gibi bir rakam vardı ama neticede %5'in üzerinde. Bu hafta nereden başka kar ettik? Euro yatırımdan daha önce bahsetmiştim ve Orçay'dan bahsetmiştim. Bunlarda da iyi karlar var. Özellikle Orçay'dan yaklaşık %15'e yakın 14 civarında bir karım oldu. Oldukça yani bu hafta 2700 lira, yani portföyümüzün yaklaşık %2'sinin üzerine sadece satımlardan kar ettik. Peki portföyümüzü ne yaptık bu hafta? Portföyümüzde elimizde 38 tane hisse var. Bunlarda da son durum en azından ekran kaydı alırsınız diye yavaş yavaş geçiyorum. Elimdeki olan hisselerim bunlar. Bunlarda neden 38 tane aldım? Daha önce de ben size söyledim. Çok alıyorum. Azar çok alamıyorum ama azar azar miktardan alıyorum. Bundan dolayı da düşüşlerde fazla yakalanmamaya çalışıyorum. Şimdi elimde ne var? Mesela Gerel var. En çok zarar ettiğim hisselerden. Ki bunların analizini bu hafta yapacağım. Beşer beşer son 5 tane hissemin analizi, yani 5-5 10 tane hissemin analizini bugün hazırlayıp yarın itibaren videolarımı paylaşacağım. Burada Gerel'de eksi 7,34 son dakika golü yedik bunlardan. Triç'ten ortalamayı düşürttüm. 7.26'ya anca düşürebildim. Ve bundan da çok fazla alacağımı da düşünmüyorum. Artık grafiğini incelerken bakarız tekrar buna. %6, %6, %6, %6, %6. Yani toplam Birmen, Adesa, Jones, İDH, Tetmen. Artık bunların hepsini beklemek durumunda kalacağız. Peki bunların ortalaması ne kadar portföyümde? Yaklaşık olarak %20'yi bile bulmayan bir portföy ortalaması var. Belki de %20'nin civarında. Hani bunları bir şekilde paylaşırız.
Peki portföyümde en çok yer kaplayan hisselerden ortalama baktığımız zaman bunlarda çok ciddi bir düşüşlerimiz yok Allah'a çok şükür. Yani şunlardan bir tanesi Trilç hariç. Trilç olsa çok mutlu olurum da Trilç de yeşil. Hatta şurada Adesa da var. Bunlardan bir tanesi %10 yapsa yeterli önümüzdeki haftada. Hani %10 mutlaka çıkıyor işlerin. Haftada 2-3 tane veya 4-5 tane çıkıyor. Şimdi diğer videolarımı bekleyin. Diğer videolarımdan da 5-5-10 taneyi tanıtacağım ben size. Zararda olan olduklarımı. Ve ayrıca tüm hafta boyunca en düşük olan hisseler kendi portföyüm dışında işlerini seçmeye çalışacağım. Acaba olur mu olmaz mı? Çünkü sattıkça yenilerini almak zorundayım. Hep aynı hisseler üzerinde duramam. Başta da gösterdiğim gibi nereden nereye gelmişim. Yani amacım sadece çok hissede mümkünce dağınık vaziyette azar azar alıp ondan sonra ortalama düşürmek üzerine kuruldur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar.